Hepinize selamlar. 3.2'de eklenecek olan karakterlerimiz duyuruldu. Hadi gelin hep beraber izleyelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle 3.2 yamamızda iki yeni karakter gelecek. Bunlar Twitter sayfasında paylaşıldı. Layla ile beraber Nahida. Nahida zaten bizim Archon karakterimiz. Fazlasıyla OP olacak. 5 yıldızlı. Dendro elementini oynadığını zaten biliyoruz. Oyunda çok fazla Dendro karakter olmadığı için bu yeni gelecek olan Dendro karakterimizin çok fazla işlevselliği olacağı neredeyse kesin. Bu yüzden eğer ki siz hala bir Dendro karakteri sahip değilseniz, Elektro karakterleri oynamayı seviyorsanız veya Hydro karakterleri oynamayı seviyorsanız Nahida sizin için muhteşem bir seçenek olabilir. Şu an kesin bir şey demesi elbette zor ama eğer ki bu bannerları skiplemeyi düşünüyorsanız kesinlikle Nahida'yı bekletin derim ben. Ya da en azından Cyno'ya basacaksanız, Nilou'ya basacaksanız ben hangisini almalı videosunda da bahsetmiştim. Mümkünse Nahida gibi Archon olacak bir karaktere Wish bırakmaya çalışın. Archonlar oyununuzun tarzını çok fazla değiştiriyor çünkü. Özellikle hani Venti oyuna ilk başlangıç Archon'umuzdu. Buna rağmen yine çok başarılı bir şekilde hala potansiyel göstermekte. Johnny sonradan geldi. Üzerinde düzenlemeler yapıldı. Daha da verimli hale getirildi. Raiden Shogun daha çıkmasıyla beraber hiç düşüş yaşamamış olan bir karakter. Nahida şu an zaten Dendro metadayken çok sağlam bir giriş yapıp o yapmış olduğu girişi hiç bırakmayabilir bile. Bu yüzden Archonlar kesinlikle çok büyük avantaj sağlıyor size. Bunu ben sürekli diyorum zaten. Bu yüzden öneriyorum da. Tasarım olarak zaten oyun içerisinde de görmüştük. Nahida açıkçası fena değil benim gözlemimle beraber tasarım olarak ama asıl Archon'u görmek istiyorum ben. Nahida sonuçta şu anda orijinal Archon değil, çakma Archon olarak geçiyor biraz daha sonradan gelmiş olan bir Archon olduğu için. Mesela bizim şu an kullanmış olduğumuz Raiden Shogun da öyle. Orijinal Archon değiller aslında şu anda ama merak ediyorum aralarında ne kadar fazla fark olabilir diye. Sadece bunun merakı var. Layla'ya baktığımızda Layla'nın o gözlerinin altındaki ben yorgunum, ben bitmişim bakışları ama bir yandan ne bileyim ilgi çekici geldi bana karakterin tasarımı ve ikisi de elf. Oyuna yeni elflerin eklenmesi hoşuma gitti. Bu güzel bir detay. Elfleri severim. Ve üzerine taktığı aksesuarlarda eldivenlerinde ufak pençemsi gibi bir şey takmış olması, takı takmış olması. Çiçek gibi bir işaret olması tacında. Bu Cryo elementinde bu arada Layla'da. Geri uyanık geri uyur bir eleman olarak geliyorken eleman. Ben böyle hitap etmeyi çok seviyorum karakterlere veya insanlara. Eleman. İkisini de genel olarak beğendim. Hoşuma gittiler. Özellikle Layla'yı daha çok beğendim. Yani zaten Layla büyük ihtimal 4 yıldızlı olacak bir karakterimiz. Neden burada 4 yıldızlı 5 yıldızlı demek birazcık daha kolay oluyor? Çünkü 5 yıldızlı olacak karakterler aslında Sumeru videosunda paylaşılmış olan karakterler. Onun dışındakiler biraz daha 4 yıldızlı olarak geleceği için hangi kaç yıldızlı olacağını kestirmesi zor değil.
Bu yüzden bu büyük ihtimalle ya Nahida'nın banner'ında yer alacak ya da öteki banner'da yer alacak. Ama bir yamada hem yeni bir 5 yıldızlı hem de yeni bir adet sadece 4 yıldızlı geldiği zaman genelde zıt banner'ları koyuyorlar ki iki banner'da basma amaçları olsun oyuncuların. Bu yüzden Nahida ile beraber Layla farklı banner'larda olabilirler. Farklı banner'ı atabilirler Layla'yı. Peki siz bu karakterleri beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi tasarım açısından? Bu karakterleri şu anda istiyor musunuz? Bir düşünceniz var mı? Aklınızda bir plan oluşturmaya başladınız mı? Yoksa çıkacak olan bilgileri mi bekleyeceksiniz? Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.